Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, karekök konusundan devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz kareköklü sayılarda bölme işlemi. Arkadaşlar bakalım bu bölme işleminde neler varmış. Hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım. Evet arkadaşlar, konumuz kareköklü sayılarda bölme işlemi. Arkadaşlar bu bölme işleminde 3 tane kuralımız var. Bu kurallar neymiş? Bunları öğreneceğiz. Daha sonra soruları çok kolay bir şekilde çözebileceğiz sizlerle. Evet, ilkinden başlıyorum. Pay ve payda ayrı ayrı kök içinde verilmişse birleştirilebilir. Tek kök içinde verilmişse ayrı ayrı yazılabilir. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Örneklerimize bir bakalım isterseniz. Evet, şuraya geldim. Arkadaşlar bakın, kök 20 bölü kök 10. Bakın ayrı ayrı verilmiş. Ne diyor? Ayrı ayrı verilmişse birleştirilebilir. Evet arkadaşlar bakın, kök 20 bölü kök 10 bu şekilde yazılabilir. Tek bir kök içinde 20 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Arkadaşlar 20 bölü 10'u işlemini yaparım. 20'yi 10'a bölersek 2 olur. Cevabımız ne olur? Kök 2 olur arkadaşlar. Bir de bu işlemin tam tersi var. Arkadaşlar bakın şuraya geldim. Tek kök içinde verilmişse işlemler. Mesela kök içinde 16 bölü 25. Arkadaşlar bunları ayrı ayrı yazabilirim ben. Mesela kök 16 bölü kök 25 şeklinde yazabilirim. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela payda ya da paydada herhangi bir tam kare ifade varsa, kök dışına çıkarılabilir bir ifade varsa arkadaşlar ayrı ayrı yazmamız bizim için daha sağlıklı olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar bakın. Kök 16 bölü kök 25 olarak yazdım. Arkadaşlar kök 16 4'ün karesi olduğu için 4 olarak çıkacak. Kök 25'te 25 5'in karesi olduğu için 5 olarak çıkacak kök dışına ve cevap 4 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Bakın burada ayrı ayrı verilmişse birleştirilebilir, birleştirilmişse ayrı ayrı verilebilir. Arkadaşlar burada şeye bakacağız. Nasıl kök dışına çıkabilir mi, çıkamaz mı ya da bölünür mü, bölünemez mi? Onlara dikkat edip istediğimiz böyle hani çözebilmemiz için işimize yarayanı kullanabiliriz. Evet, devam ediyorum. Katsayılar kendi aralarında, kök içindeki sayılar kendi aralarında bölünür. Arkadaşlar bu çarpma kuralı gibi aslında. Çarpmada da katsayılar kendi aralarında çarpılıyordu. <clears throat> Köklü ifadeler kendi aralarında, bölmede de aynı şekilde. Şimdi örneğime bakıyorum arkadaşlar bakın 8 kök 6 bölü 2 kök 2. Arkadaşlar bakın katsayı 8, katsayı 2. Bunları kendi aralarında bölüyorum. 8 bölü 2 sonra çarpı arkadaşlar bir de köklü ifadeleri tek kök içinde kendi aralarında bölebilirim. Yani kök içinde 6 kök 2, 8 kök 2, 4 olacak. Kök içinde 6 bölü 2 kök 3 olacak. Cevap 4 kök 3 olur. Evet, biraz yamuk çizdik. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar payda köklü ifade olarak bırakılmaz diyor.
Şimdi bakalım örneğimize. Arkadaşlar kök içinde 1 bölü 3. Ayrı ayrı yazıyorum. Kök 1 bölü kök 3. Arkadaşlar kök 1 zaten 1'in karesi 1 olduğu için 1 olarak dışarı çıkar. Ne oldu? 1 bölü kök 3 oldu. Arkadaşlar bunu ben paydayı köklü ifade olarak bırakamam. Nasıl yapıyorduk? Bakın çarpmada görmüştük biz bunları. Paydayı kökten kurtarmak için kökün kendisiyle çarpıyorduk. Kök 3 ile çarparsam ben, yani genişletirsem daha doğrusu, arkadaşlar paydada kökten kurtulmuş olurum. Çünkü iki tane aynı kareköklü ifadenin çarpımı sayının kendisi oluyordu. Arkadaşlar şimdi kök 3'ü 1 ile çarptım, kök 3 oldu. Kök 3'ü kök 3 ile çarptım, 3 oldu. Cevap ne olur? Kök 3 bölü 3 olur. Yani paydayı kökten kurtarmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar örneğimizde devam ediyoruz. Kalem rengini değiştirmek istiyorum. Şöyle turkuaz yapalım. Evet aşağıda verilen işlemleri yapınız. Arkadaşlar bakın tek kök içinde 36 bölü 64. Bakın tek kök içinde verilmiş, biz ne yapacağız? Ayrı ayrı kökler içinde yazacağız. Şimdi kök 36 bölü kök 64. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu her iki ifade de tam kare ifade. 36 neyin karesi? 6'nın. O zaman 6 olarak kök dışına çıkar. 64 de 8'in karesi olduğu için 8 olarak kök dışına çıkar. Bakın 6 bölü 8 oldu sonucumuz. Arkadaşlar bu daha sadeleşir. İkisi 2'ye bölünür. 6 bölü 2 3 olur. 8 bölü 2 4 olur. Cevabımız 3 bölü 4 olur. Evet devam ediyorum. Yine aynı şekilde çözeceğiz bunu arkadaşlar. Bakın 225 tam kare ifade. 196 tam kare ifade. O zaman şöyle ayrı ayrı kökler içinde yazıyorum. 25 bölü pardon kök 225 bölü kök 196. Arkadaşlar 225 15'in karesi. O zaman 15 olarak kök dışına çıkar. 196 14'ün karesi. O zaman 14 olarak kök dışına çıkar ve arkadaşlar bu sadeleşmeyeceği için cevabımız 15 bölü 14 olur. Evet devam ediyorum. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Arkadaşlar bu sefer önceki örnekte yaptığımızın tersini yapacağız. Bakın ayrı ayrı verilmiş kök 50 bölü kök 5. Biz bunları birleştirip şey yapacağız. Bölme işlemini yapacağız. Bakın tek kök içinde 50 bölü 5 yapacağım. Arkadaşlar 50 bölü 5 kaç yapar? Arkadaşlar 10 yapacak. O zaman cevabımız kök 10 olur. Arkadaşlar 10, onun içerisinde herhangi bir kök dışına çıkabilecek sayı olmadığı için ben bunu cevabını kök 10 olarak verebilirim. <clears throat> Evet, şuraya geldim. Kök 27 bölü kök 3. Arkadaşlar 27 3'e bölünür. O zaman şöyle yazıyorum. Tek kök içinde 27 bölü 3. 27'yi 3'e bölersem 9 yapacak. Kök 9 arkadaşlar 3 olacak cevabımız. Arkadaşlar bakın istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Yani ya birleştirebiliyoruz ya da ayırabiliyoruz. Bu bizim soruyu çözebilme şeyimize kalmış. Evet, devam ediyorum. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Arkadaşlar bakın burada dikkat ederseniz katsayılar var. 8 kök 15 bölü 4 kök 5. Arkadaşlar burada bakın katsayılar olduğu için önce katsayıları kendi aralarında bölerim. 8 bölü 4 sonra çarpı tek kök içinde 15 bölü 5 yapabilirim. Arkadaşlar 8 bölü 4 2 yapacak. 15 bölü 5 3 yapacak. Cevabımız 2 kök 3 olacaktır. Evet, devam ediyorum. Bakın burada katsayı var. Eksi 2. Arkadaşlar aslında burada da bir katsayı var. Burada bir katsayısı vardır. Yani şurası eksi 2 bölü 1 çarpı kök içinde 20 bölü 4. Arkadaşlar eksi 2 bölü 1 eksi 2 20 bölü 4 arkadaşlar kök 5 yapacağı için cevabımız eksi 2 kök 5 olacaktır. Evet, devam ediyorum. Şuraya geldim. Kök 54 bölü 3 kök 6. Arkadaşlar kök 54'te aslında bir katsayısı vardır. 1 bölü 3 çarpı kök içinde 54 bölü 6 olacak. Şimdi 1 bölü 3'ü yazdım çarpı. Arkadaşlar 54 bölü 6 kök 9 olacaktır. Şimdi kök 9 arkadaşlar bakın tam kare bir ifade kök dışına çıkabilir. Şimdi ne oldu? Devam ettiriyorum. 1 bölü 3 çarpı 3. Çünkü kök 9 3 olarak çıkacak. Şimdi bunları çarpınca arkadaşlar cevap 3 bölü 3 oluyor. Bunun da cevabı yani sonucumuz 1 olur. <clears throat> Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar şuraya geldim. Şimdi arkadaşlar bakın kök 32 bölü 4. Arkadaşlar burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın paydada kök yok. Payda var. Arkadaşlar ben paydayı kök içine alabilirim aslında. Bir sayıyı kök içine nasıl alıyorduk? Mesela 4'ü kök içinde yazacağım zaman nasıl yazıyordum? Arkadaşlar bunun karesini alarak kök içine alabiliyordum. 4'ün karesi. Yani 4 aslında kök 16'ya eşit olur. Şöyle o zaman devam ettiriyorum arkadaşlar. 4 yerine ben kök 16 yazabilirim. Bakın kök 32 bölü kök 16. Arkadaşlar bunları tek kök içerisinde yazacağım. Kök içinde 32 bölü 16. Arkadaşlar ne oldu? 32'yi 16'ya bölersem kök 2 olur bizim cevabımız.
Evet, devam ediyorum. <clears throat> Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Arkadaşlar şuraya geldim. Kök 96 bölü kök 32 bölü 4. Arkadaşlar önce şu ifadeyi bir düzenleyelim. Bakın. Şimdi kök 96'yı olduğu gibi yazdım. Bölü 32 bölü 4 arkadaşlar tek kök içinde 32 bölü 4 ne yapacak? Arkadaşlar kök 96 bölü kök 8. 32 bölü 4'ten. Arkadaşlar kök 96 bölü kök 8. Bunu bu şekilde yazabilirim. Bakın. Kesirli olarak düşünürseniz yine tek kök içinde yazabilirim. 96 bölü 8. Tek kök içinde. Bu yani aslında şuna denk geliyor arkadaşlar. Şöyle 96 bölü 8. Aynı şey bunlar. Evet, şimdi bunu devam ettiriyorum. Arkadaşlar 96'yı 8'e bölersek cevabımız 12 olur. O zaman şuraya kök 12 yazabilirim. Arkadaşlar 12 düzenlenebilir bir sayı. Yani bunu ben şöyle yazabilirim. 4 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. 4 kök dışına kaç olarak çıkar arkadaşlar? 2 olarak çıkar. O zaman cevabımız 2 kök 3 olur. Bu şekilde yapabiliriz. Evet, sonraki örneğe geçiyorum. Arkadaşlar bakın 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 4 çarpı 1 eksi 1 bölü 5. Arkadaşlar önce şunları bir düzenleyelim. 1 kere 3 3. 3 eksi 1 2. Arkadaşlar bakın şurası kök 2 bölü 3 çarpı şuraya geldim. Evet, 1 kere 4 4. 4 eksi 1 3. 3 bölü 4. Arkadaşlar diğeri de 1 kere 5 5. 5 eksi 1 4 bölü payda değişmez 4 bölü 5. Arkadaşlar bakın şimdi bunları tek bir kök içerisinde yazabiliriz. Şöyle 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 5. Arkadaşlar bakın şimdi sadeleştirme işlemleri yapabilirim. Bak 3'ler birbirini götürür, 4'ler birbirini götürür. Geriye ne kaldı? Bakın payda 2 kaldı, payda da 5 kaldı. Cevabımız kök içerisinde 2 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar son örneğimiz. Bunu çözelim, dersi bitireceğiz. Evet, aşağıda alanı ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin verilmeyen kenar uzunluğunu bulunuz. Arkadaşlar bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Öncelikle onu bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır aslında. Ama bize alan verilmişse ve kenarlardan bir tanesi verilmişse çarpmanın tersi olan bölme işlemini yapmamız gerekiyor ki diğer kenarı bulalım. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz o zaman. Bakın. Alan bölü verilen kenar bize diğer kenar uzunluğunu verir. Yani x eşittir 8 kök 125 bölü 4 kök 5. Arkadaşlar şimdi bunun cevabını bulunca verilmeyen kenar uzunluğunu bulmuş olacağız. Şimdi 8 bölü 4'ü ayrı yapıyorum. Yine x eşittir yazalım. 8 bölü 4 çarpı tek kök içinde yazıyorum arkadaşlar. 125 bölü 5. Arkadaşlar 8 bölü 4 2 yapacak. 125 bölü 5 25 yapacak. Arkadaşlar bakın 25 kök dışına çıkan bir sayı. 25 5 olarak kök dışına çıkacak. 2 çarpı 5'ten cevabımız 10 olacak arkadaşlar. Yani şuraya x yerine ne yazacağız? 10 yazacağız. Evet. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.